Aa, ne oluyor burada? Ha, sen de kimsin? Ben katilim. Neden yüzün kapalı? Sana ne lan? Lan. Benim imdat. Da sus lan. Aa, devamı. Aa, bekle, bu ne? Bıçak. Seni yiyeceğim. Hayır, ben seni yiyeceğim. Al sana. Boğuluyorum. Ben boğuluyorum. Benim kim olduğumu biliyor musun? Gizemli katil. Vay canına. Ölüyorum, kurtar. Hayır. Yay. Koş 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 koş. Kanki kapıyı aç kanki. Bu nereden böyle? Harita. Tamam, pekala.
Yasin kumandanın pilini kapa, ben kapattım onu açmışım.
Pekala.
Yasin kumandanın pilini taksana, bana konuşuyor.
Evet, kapıyı açın. Aa, 4 saat sonra. Uyan lan. Lan ne oluyor? Sen ölmemiş miydin? Evet, şimdi ben de seni öldüreceğim. İmdat, sakin ol, şimdi değil. 4 saat sonra. 4 saat sonra. Nerede lan bu? Çabuk gel buraya çabuk. Dur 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 dur. Son. Devam edecek.